Görünmez bir savaş var. Dış medya, basın dediğimiz, dijital dahil buna, dünya ile iç dediğimiz yani yerli ve ülkesini önceleyen, ne katarım ülkeme bu mücadelede, bu savaşta diye mücadele edenler şu an kıyasıya savaş halindeler. Burada devletin ve ilgili makamların yapması gereken yerli ve milli olanına sahip çıkmak, diğerinin de önündeki o hukuki engelleri getirerek öyle at koşturmasına engel olmak. Yerli ve milli savunma sanayi diyoruz, yerli ve milli işte otomobil diyoruz, bunlarla gurur duyuyoruz. O zaman ne yapmalı? Acil tedbir almalı. Yerli ve milli yazılım, yerli ve milli sanal medyadan sosyal medyaya, gerçekten sosyal olan medyaya bir dönüş şart. Bu konuya acilen ağırlık verilerek ülkenin kendi iç haberleşmesini, ülkenin kendi içindeki o sosyal medya dediğimiz yapının yazılımlarla birlikte dışarıya kapatılarak kendi içinde döngüsünü mutlaka sağlamalıyız.
Şimdi bildiğiniz üzere dijital platformlar ve sosyal medya mecraları dünyada olduğu gibi Türkiye'de de giderek yaygınlaşmaya başladı. Fakat bu durum yerel medyanın, yerli medyanın dijital platformlarla, sosyal medya mecralarıyla rekabet edememesine neden oldu. iki bin on dört yılına baktığımızda dijital platformların, sosyal medya mecralarının elde ettiği reklam gelirinin yüzde yirmi olduğunu görürken iki bin yirmi dört yılına baktığımızda bu oranın yüzde yetmiş altıya çıktığını görüyoruz. Yani Türk medyasına, yerli, yerli medyaya ayrılan pasta yüzde yirmi altı olmuş, düşmüş. Ve bu oran her geçen gün giderek azalıyor ve küçülmeye gidiyor. Bu ne demektir? Türk medyası için tehlike çanlarının çaldığını gözler önüne serer. Aynı zamanda baktığımızda dijital hizmet vergisinin de özellikle iki bin yirmi yılı itibariyle yüzde yedi buçuk olarak başladığını görmüştük. Fakat iki bin yirmi altı yılı itibariyle bu bedelin yüzde beşe, iki bin yirmi yedi yılı itibariyle de bu oranın yüzde iki buçuğa düşeceği biliyorsunuz yasalaştı. Bu durum ciddi bir tehlikeyi de beraberinde getirmiş oluyor. Çünkü biliyorsunuz X, YouTube, işte Meta, TikTok ve diğer dijital platformlar evet Türkiye'den ciddi gelirler elde ediyorlar ama reklam pastasının çoğunluğunu götürüyorlar ve maalesef bizim ekonomimize dönüşü olmuyor. Çünkü istihdam sağlamıyorlar ki. Kağıt üstünde iki bin yirmi yılındaki sosyal medya yasasına göre bir ofis açmışlar, temsilci bulundurmuşlar ama maalesef bunlar kağıt üstünde kaldı ve bugün herhangi bir veri istediğinizde, herhangi bir hakaret davası olduğunda mahkemeler müzekkere yazıyorlar. Gelen cevap, veriler yurt dışında, merkez yurt dışında, bizde veri söz konusu değil, dolayısıyla size yardımcı olamıyoruz. Yani burada hem kişisel veriler açısından ciddi bir ihlal var, hem de aynı zamanda ekonomik olarak Türkiye'den giden devasa rakamlar var. Bakın iki bin yirmi dört yılında bu dijital platformların elde ettiği reklam geliri yüz elli sekiz milyar Türk lirası. iki bin yirmi beş yılında bunun kaçını almışlar? iki yüz milyar Türk lirası. Yani dikkat edin, her yıl dijital platformların elde ettiği reklam gelirlerinde ciddi bir artış var.
Ama bir o kadar da Türkiye'deki yerli medyanın, yerel medyanın kan kaybettiğini görüyoruz. Bu ne sağlıyor? İstihdam problemleri, ekonomik sorunlar ortaya çıkmasına neden oluyor. Türk medyasında küçülmeye sebebiyet veriyor. Ama sosyal medya platformları, dijital platformları biliyorsunuz algı yönetimi, manipülasyon, dezenformasyon, etki ajanlığı ve Türkiye aleyhine kara propaganda yürütüldüğünde her zaman ön plandalar. Bizden elde ettiği gelirle bizim aleyhimize propaganda yürütüyorlar. Şu an Türk medyasının dijital bir işgal altında olduğunu söyleyebiliriz. Bunlar hem veri emperyalizmi gerçekleştiriyorlar, hem verileri topluyorlar, hem de ekonomik olarak Türkiye'den elde ettikleri gelirleri yurt dışına, Amerika'ya ya da İsrail'e göndermiş oluyorlar. Ve bu sayede hem biz maddi olarak sömürülmüş oluyoruz, hem de kişisel veriler açısından sömürülmüş oluyoruz. Bu durumun ilerleyen yıllarda çok daha büyük bir tehdide dönüşeceği, Türk medyasının giderek küçüleceği, hatta bütün medya kuruluşlarının hemen hemen yavaş yavaş kepenk vurması kuvvetle muhtemeldir. Çünkü iki bin yirmi yedi yılında dijital hizmet vergisi yüzde iki buçuğa düşecek. Bugün medyanın vergi verdiği vergi dilimine baktığımızda neredeyse yüzde yirmi beşi burada vergi olarak dönüyor. Ama en azından Türkiye'den elde edilen gelirin yüzde yirmi beşinin vergi olarak ödenmesi devlete yol, su, elektrik ve tabii ki ciddi manada Türkiye ekonomisine katkı olarak dönmüş oluyor. Çünkü istihdam gerçekleştiriliyor. Bir kere ivedilikle dijital hizmet vergisinin yüzde yedi buçuğa tekrardan çıkartılması oldukça mühim. Devletin yerel medyaya teşvik ve hibe çalışmaları yürütmesi gerekiyor. Çünkü yerel medyanın, yerli medyanın ayakta kalması demek Türkiye'nin fikir ve düşünce özgürlüğünün temsiliyeti anlamına gelir. Dünyada sesinin kısılmaması anlamına gelir. Ve dijital platformların yerlileşmesi, millileşmesi önemli. En sosyal gibi Türkiye'de çok daha fazla sayısal olarak yerli sosyal medya platformlarını arttırmamızın son derece önemli olduğunu ifade edebiliriz. İvedilikle veri merkezlerini bu platformların, dijital platformların ve aynı zamanda sosyal medya mecralarının veri merkezlerini Türkiye'ye taşıması lazım. Ve tabii ki şunu da söylememiz lazım. Mesela bugün Kanada hükümeti Google'la anlaşma sağladı, dijital telif yasasını çıkarttı ve her yıl Google Kanada'ya yetmiş dört milyon dolar ödeme yapmak durumunda. Bu nedir? Yerli medyaya can suyu olacaktır. Aynı şekilde bizim de bu dijital telif yasası sürekli gündeme geliyor ama daha sonra tekrardan ikinci plana atılıyor.
Da sosyal medya kullanımının fazlalaşmasıyla birlikte aslına bakarsanız bu e, reklam bütçesinin o tarafa doğru birazcık da aktığı normal. Burada aslına bakarsanız buradaki bu şirketlerin Türkiye üzerindeki Türkiye'ye gelip yatırım yapmamaları en büyük problem o. Buradan e, reklam alıyorlar, paralarını alıyorlar Kendi bölümlerini işte şey alıyor. Devlete ya çok az bir şekilde para veriyorlar ki şimdi birazcık daha vergi indirimi oldu bildiğim kadarıyla. Bunlar daha sonra da biliyorsunuz kendi bütçelerine geçiriyorlar. Yani burada ne oluyor? yüz elli sekiz milyar lira civarında bir para aslında normal geleneksel Türkiye, Türk medyasına atması, akması, televizyonlara, gazetelere akması gerekirken, yani Türkiye'de kalması gerekirken maalesef kökü dışarıda olan sosyal medya mecralarına akmış oldu. Bu büyük bir kayıp. Türkiye'nin, Türk insanının parasının başka yerlerde çarçur edilmesi gibi bir şey. Ha reklam, reklam çarçur edilme gibi kabul edilmez belki ama yani sonuç itibariyle bu paranın dışarıya akması demek. Yani kendi milli medyanızı eğer siz bitirirseniz, yani reklam bütçenizi dışarıya aktarırsanız kendi milli medyanız daralır ve küçülür. Bu da aslında gücümüzün ve sesimizin az çıktığı anlamına gelir. Ya bu firmalar Türkiye'de e, yatırım yapmaları gerekiyor ve buradaki aldıkları payın çok büyük bir kısmını Türkiye'de bırakmaları gerekiyor yatırım olarak veyahut da kendi milli sosyal medyalarımızı oluşturmamız gerekiyor. X gibi, Instagram gibi, Facebook gibi neyse. Yani buradaki bu mecralar e, maalesef ekonomik olarak çok büyük bir kayıba sebep oluyor. Bunların e, bir kere kesinlikle düzenlenmesi gerekiyor. Vergi indirimi yapıyorsunuz, daha çok kazanıyorlar. Bu vergi indiriminden kaynaklı olarak e, yansıma olarak reklamlarında bir indirim olmayacak. Yani milletin parası, oraya reklam verenin parası daha fazla gidecek. Bunun önüne geçilmesi gerekiyor, önlenmesi gerekiyor. Bizim geleneksel medyamızın ve oluşturacağımız sosyal medyalarımızın ki daha güçlü olması gerekiyor. Ama para daha çok o tarafa doğru gittiği için şu anda bunun tersine çevrilmesi gerekiyor. Bunu yapmamız gerekiyor. Buradaki bu reklam kaçağının, yani buradaki paranın dışarıya kaçması demek, yani bizim milli medyamızın da küçülmesi anlamına geliyor, daralması anlamına geliyor. Bu ileride bize çok büyük sorunlar oluşturacak. Şimdi sorun yok gibi gözüküyor olabilir ama ileride çok büyük sorun olacak. Hem sesimizin çıkması anlamında hem de e, işte e, reklam bütçemizin büyümemesi anlamında ve medyamızın tabii çöküşü anlamında çok büyük sorunlar çıkabilir.
Telif ücreti dediğimiz şeyler birçok eserde var ama dijital dünyanın ortaya çıkardığı yeni alanlarda henüz böyle bir telif ücreti gündeme gelmemiş Türkiye'mizde. Dünyanın değişik ülkelerinde telifler gündemde, içerik üreticileri oluşan trafikten belli bir pay alabiliyorlar. Dünyanın değişik ülkelerinde böyle bir e, uygulama varsa Türkiye'mizde bir e, yasa e, kapsamında yönetilen bir ülke, e, sosyal medya platformları artık Türkiye'mizde de e, bu telifleri ilgili e, kişilere, kurumlara, meslek birliklerine veya derneklere, içerik üreticilerinin mensubu bulunduğu e, kurum veya kişisel olarak ödemeleri noktasındaki bir çalışma bu. Biz burada toplumdan alınan, Türkiye'de yaşayan insanlardan elde edilen bu e, gelirin Aynı zamanda e, bir e, yıllara göre artışı dikkatimizi çekiyor. Aynı şekilde yüz elli sekiz milyar civarında bir gelir e, bu sosyal medya platformlarında e, dönüyor, ortaya çıkıyor. Yıllardan yıla da artıyor bu. E, bu trafiğin oluşmasında emeği olan içerik üreticilerinde bundan bir, bir parça alması, onlara hakkının teslim edilmesi gayet tabiidir. Biz bunu, buna ait mecliste Dijital Mecralar Komisyonu olarak çalışmalarımızı yürütüyoruz. İlgili kurumlarımız da e, devletimizin bu yasanın uygulanması noktasındaki kurumlarıyla karşılıklı olarak istişarelerimizi yapıyoruz. Uygulama başladığı zaman hangi kurum ne tür sorumluluk alır, hangi e, uygulamanın neresinde katkı yapar, neresinde müdahaleci olur, bunlara ait planlamalarımızı yapıyoruz. Komisyon üyelerimiz ve bürokratlarımız da çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah kısa süre içerisinde çalışmalarımızı değişik istişarelerle, meslek birlikleriyle, gazete temsilcileriyle, gazetecilik cemiyetleriyle, sendikalarla e, görüşmeler yaptık. Görüşmelerimiz devam ediyor. Bu görüşmeler kapsamında e, herkesin e, mutabık kaldığı e, ve gönül rızasıyla uygulamaya konulan bir kanunu çıkartırız diye düşünüyoruz.